Aa, Faik Bey değil mi o? Ne arıyor orada?
Anam bunda kurt mu var, kuzu mu var? Ne var?
Kurt, kurt oluyor değil mi üstünde?
Evet, evet.
Ama iyiymiş, bunu Faik abi kırabilir mi?
Evet, kırarız hayatım.
Ha?
Ay Banucuğum, eğil de bul yani.
Ben de burada bir tane buldum.
Bak önünde kaç tane ben buldum.
Ya bunların ikisi aylak aylak yürüyordu orada. Gideyim şu ağaçların arasına saklanayım dedim. Saklandığım yerden de dedim, Banu Hanım'la Safiye Hanım'ın önüne atlayayım dedim.
Aa, bunu yakmak için çok güzel Safiyeciğim.
Çok güzel değil mi? Çıtır çıtır.
Evet, bu çıtır çıtır bebeğim.
Ay, süper.
Bu hemen yanıyor.
Ay, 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 manyak mısın nesin ya?
Allah'ım yarabbim, Allah'ım, Allah'ım.
Aa, ay işin gücün ya, hayret bir şey ya.
Yani Faik abi bu, bu yaptığın. Ya
Aman Allah'ım, nasıl bir bağırıltıyla bizi bir korkuttu. Vamdi ne oluyorsun? Hep zaten beni evde de korkutur öyle. Korkutmada birebirdir.
yemin ediyorum o domuz çıktı zannettim ya.
Ay.
Ay Allah kahretsin ya, kalbim duruyordu ya.
Ay. Ay.
Ay ne zaman gitti oraya?
Ay.
Hangi kaş göz arasında oraya gittin ya? Sanki böyle bir e, domuz çıktı, bir hayvan çıktı zannettim bir anda. Çünkü hangi, ne zaman gitti, ne zaman saklandı, ne zaman yaptı onu? E, açıkçası isterseniz bilemedim.
İşi gücü muzurluk.
Aa, domuz çıktı oradan zannettim.
O muzurluk.
Ne zaman, hangi kaş göz arasında girdin?
Hiç, hiç domuz öyle hayır bağırarak mı gelir?
Ama kardeşi ooo diye bir haber.
O, o domuz mu olur, ayı mı olur?
<laughs> Vallahi yanlış anlama.
Ha yani sanki domuz öyle ya.
Ya ama hakikaten <laughs> hayır, size domuz, size domuz, ay hayır
Domuzu hiç duydun mu sen?
Ay işi gücü.
Faik abicim. Size domuz demek istemedim. E, tulumba tatlım benim bak.
Bak. Ay bak bak.
Banu.
<laughs> Tulumba tatlım benim. Ben ben senden şunu bekliyorum.
Hadi gel. Ne bekliyorsun?
Ha şu
Artık e, baklava göbek bekliyorum.
şu hadi odun toplayalım.
Hadi. Hadi odun toplayalım.
Arkadaşıma baklava göbekli erkek yakışır. Tulumba tatlısı değil yani.
Hayatım.
Ay, ay. Bak, nerede benim benim o güzel çıtır yanacak odunumu da attım.
İşi gücü muzurluk. İşi gücü. Çok ed
Nereye attın onu?
Gelin gelin.
Ay edepsizlik etme.
Odun toplattım bunlara. Odun toplamazlar. Bir şey el atmazlar. Etmezler. Yani öyle bir sersefil geçti benim için.
Hadi yeter bu kadar odun bize.
Onu sen taş.
Ne odun yeter bu kadar ya?
Aa yeter.
Koca şiş ya, mangal yakacağız ya.
Heh, dur, dur kafama gözüme
Dur şurada bir tane daha vardı ya. Onu da alayım ben.
Aralara girin, aralara.
geçirme de. Burada da hep ısırgan otları var. Gerçek ısırıyorlar.
Oo. Isırgan otundan çok güzel börek olur biliyor musun? Benim babaannem yapardı, anneannem rahmetli.
Salata yapar.
Ya siz yani Allah'ım ya Resulallah ya.
Eh o da eldiven olsaydı bak Faik akşama salata yapardık.
Oh, oh.
Isırgan otlarını toplardık.
Gel gel, odun var burada, odun.
Evet.
Gelin.
Tabii.
Şunları Safiye alın şunları.
Çıra gibi kuru odunlar, e, çalı çırpı derler ya. Onları böyle topladık. O kadar hoşuma gitti ki ay yani şeyle koptum yani. Dünya ile ilişiğim bitti. Ateş var mı?
Ha?
Ateş, ateşin var mı?
Şunları alın. Alın şunları. Bak bunlar Safiye şu ufakları da al. Alın.
Aa, sen niye alın diyorsun? Sen eğilsene.
E bunu kim taşıyacak? E bunu kim taşıyacak? Sen al omuzdan o zaman, ben alayım hepsini.
İncecik bir şey almış.
Nereye kuracağız peki?
Hadi yeter bu kadar.
Hayır, ateşi nerede yakacağız? Çadırların yanında mı?
Evet.
Ha, orada orada yakarız ha.
Orada yakacağız.
Hadi gelin.
Daha topluyorum. Ay çok da güzel. Mısır.
Baba baba bak bak bir muzurluk düşünüyor bak.
Ay bir de mısır bulsaydık Banu.
Bak bak.
Faik.
Allah aşkına Safiye şu kocam var ya bak bak bak.
Faik. Ah şey gibi. Ay vallahi.
Böyle döndürdü yemen.
Faik onun böcekleri var. Seni yesin.
Saygı duymama rağmen Faik Bey'e bir hayal kırıklığı maalesef yarattı bende. Ve kolay kolay güvenmem. Zaten farkındaysanız hep kaçtım. Güvenmedim.
Şimdi arkadaşlar odunu topladık.
Ne yapacağız Faik?
Evet.
Şurada iki üç tane dal alacağız.
Tamam.
O dallarla da şiş yapacağım.
Ben mi alayım?
Şiş mi?
Gelin bakayım sırayla ikinizden birini ağaca çıkaracağım.
Ay. Hani şiş? Ay et.
Ağaca mı?
He.
Et nerede?
Etleri getirdim.
Ağaca mı?
He.
Kim çıkacak? Banucuğum sen mi çıkacaksın ağaca?
Banu ilk önce sen ayağı elim...
Ay Faik tut.
<laughs>
Banu
Ha hadi Banu
Ha.
şuraya bas elime.
çık.
Ha.
Hadi bas.
Şuraya çık. Şuradaki şu dalı aşağı alacağız.
Tam adamını buldum Faik abicim yani.
Ne?
Şey çıkamaz mısın sen?
Bu şapoyla mapoyla şapkayla.
Bir, biraz bir dene olmazsa bırak. Gel.
Çıkabilecek mi?
Sen çıkabilecek misin arkadaşım?
Çıkarım ben.
Hadi Marilyn Monroe.
Hadi önce sen. İlk önce her şeyi beni yani itiyorsun Banu.
Banucuğum bir... Banu. Bak bak.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir
Bir saniye.
Banu
Bir
dakika, bir dakika.
bak gözün
saniye.
Aa, hayır.
yemedi.
Bir dakika, bir dakika.
Gözün yemedi.
Banu bir saniye.
Bu karı koca bunlar beni ormana getirdi ya.
İki parça bir şey vardı. Böyle bir yabani bir meyve gibi. Alıp yiyelim dedik. Tadı güzelse şey yapalım. Banu Hanım sen çık dedim. Yok. Elini verir misin? Bir şey yapmayacağım.
Ya bir şey yapmayacak ya.
Yok yok ben korkuyorum, ben korkuyorum. Ben tulumba tatlısından korkuyorum. Kilo alırım.
Ay o Faik.
Oh my God.
Onda tik hastalığı var hayatım. Sen gel beni çıkar. Boş ver onu.
Bak. Sırtıma bir.
Hey Hintli, Hintlim.
Bas sırtıma.
Aa, adam, kadın Hintliyoruz dedi.
Dur. Sırtıma. Dur Safiye dur.
Ben ne yaptım işte?
Dur.
Dur bir dakika.
Dur.
Nereye be?
Dans hocamı özledim.
Dur.
Ya Safiyeciğim dans hocamı ya
Nasıl ben çıkacağım?
Safiye.
kaçırdık ya.
Bir dakika şu dansı mansı bırak da ben şimdi
Safiye.
Ya çektin adamın adamı yanından gitti.
çıkıyorum. Ay bir dakika.
Bas Safiye.
Bir dakika dur bir dakika ya.
Of of.
Ha.
Nasıl çıkacağım Faik? Benim belimde fıtık var.
Dur. Bas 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 sırt bak.
Ay.
Sırtıma bas.
Ya bu çok tablo gibi
Çık.
Yavaş.
oldu ya bu iş.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi adamcağız yarım kalacak.
<laughs>
Yemin ederim. Sen şimdi Banu'yu taşımak istiyordun.
Safiye ağaç nerede benim sırtıma nerede bindin sen ya?
Nasıl taşıyacaksın? Faik.
Sen...
Ben buraya ben kendim binim ana.
Dur.
Dur. Bir dakika ben senden binemedim. Dur.
Bir saniye Safiye, bir saniye.
Ben şundan bir dur bir dakika ben şundan bineceğim.
Dur ayağın kayar şuradan gel.
Çantada elimde kaldı ya.
Şuradan gel.
Dur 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 dur.
Bas ayağıma.
Allah Allah.
Dur bas ayağıma.
Ayağına mı basacağım?
Elle, elime ölse ayağıma.
Ayağımı çıkartayım mı?
Allah Allah.
Çıkar, çıkar ben bağlarım.
Ayağımı çıkartayım.
Zaten ben de çıkamazdım yani. Ben onlardan çık, biri çıksa da aşağı düşse diye bekliyordum. Banu Hanım çıksın kesin yıkılırdı zaten. Aşağı dengeli duramazdı orada. Safiye Hanım'ı da ben tutmaya çalıştım.
Kaldır bizim neyimizi.
Ay arkadaşım düşme de.
Tut elimden.
Ay. Ay.
Tut biraz daha kaldır.
Ay.
Kaldır vallahi düşeceğim.
Ay, ay hakikaten bir dakika Safiyeciğim.
Çabuk. Ya her tehlikede ben varım.
Ay bir dakika dur. Kadın bak bak muzuruk aa muzuruk yapıyor yemin ediyorum kadını düşüreceğiz.
İtme beni. Vallahi bak. Vallahi billahi. Ay düştüm.
Faik abicim bırak elimi vallahi ka- kadın düşecek.
Ay. Vallahi bırakırsan giderim ha.
Bak yemin ediyorum kadın düşecek. Dur bırak.
Aa, aa, çabuk.
Bak muzur ay. Aa kadını düşürecek.
Gel vay. Şaşırdın yemin ederim.
Aa, aa, aa.
Aa, dur bir dakika ya çocuk.
Aa bir dakika.
Ay tut, tut beni bırakma.
<laughs> Tutuyorum seni aşkım ama o çekiyor.
Bırakma kız. Çabuk tut.
Ay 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 ay.
Faik. Bırakır mısın? Bırak.
Ay vallahi düşüreceğiz kadını.
Faik lütfen doğru tut beni. Allah aşkına.
Aa, aa dur e, kol gitti.
Bir dakika. Bak.
Kol gitti Safiye.
Bak bak.
Kolum gitti aşkım.
Çok.
Ya kadının göğüslerini eziyorsun kolumla bırak.
Bir dakika.
Aa, aa.
Bir dakika. Kaldır. Hadi çabuk. Ay.
Allah Allah'ım kadın vallahi.
Ay Faik lütfen hayatım lütfen.
Ay.
Tut tut tut. Ben ağaca çıkmayı çocukken çok seviyordum.
Safiyeciğim biraz bak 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 bak.
Bak ayağım kayacak.
Dur Safiye omuz ver.
Ah
Bir dakika.
Dur.
ah ben yağmurdan kaçayım derken doluya
Ayağım kayacak.
Kaymasın.
tutuldum.
Bir dakika.
Bülent'ten kaçayım derken Faik abiye yakalandım.
Oh.
Ay.
Hah.
Safiye'm Allah aşkına hakikaten ya.
Tamam tuttum. Ay.
<laughs> Şaka şakaya gelmez bu iş.
Bir dakika. Ne yapıyorsun Faik? Tutacak elimden.
Ya böyle vallahi bak neler yapıyor Safiye'm ya.
Aa, çok fenasın. Çok. Çok.
Ya sen bu adama nasıl dayanıyorsun ya?
Vallahi kayarsam görürsün gününü.
Sen yok.
Ben, sen benden kurtulmak istiyorsun galiba. Çocukken ben dut ağacına çıkardım. E, armut ağacına çıkardım. Bayılırdım yani, dut ağacının tepesindeydim. Sirkelemek için dutları. Ceviz ağacına çıkardık falan. Çıkmak istedim. Ay ben bir yapamayacağım, çıkamayacağım.
Allah'ım.
Çocukken çok çıkıyordum ama ya.
Tamam iyi. İyi ben hallederim. Ben gel.
Vallahi bak çocukken çok çıkıyordum da.
Gel in. İn. Dur bu tarafa gel.
Erikti, cevizdi, duttu.
Bu tarafa gel.
Ya.
Dut ağacından.
Sırtımı alayım. Dur sırtımı alayım. Bir tarafa. Bu tarafa dur. Ben dur oraya dur.
Banu, nerene?
Sırtımı alıp indireyim sen dur.
Ya Safiye'm.
Kımıldama.
Gel, gel biraz şuraya bacağı.
Dur tamam.
Bana bak.
Gel.
<laughs> Ay.
Nasıl?
Korkuyorum.
Şöyle.
Ha.
Ha, tamam.
Ay, yavaş, yavaş, yavaş.